Birazcık farklı, tamam mı?
Hadi arkadaşlar. Hadi daha hızlı, daha hızlı.
Çok yoruldum.
Biraz dinlenemez miyiz?
Gürgen ve Azmi dinlenmiyorlar. Hadi hadi.
Ay,
Ay elim çok acıdı.
Acı yok Ali, acı yok. Başarabilirsin. Hadi Zeynep.
ay. Ha? Sesi siz de duyuyor musunuz?
Ha?
Ne sesi?
Ha? Patron, ben küçük bir kapı bekliyordum.
Merak etmez mi? Birazdan ufalacak. <laughs>
Arkadaşlar devam etmeliyiz.
Bir tur daha koşabilirim.
Ali ve ben çok yorulduk Elif.
Abartmayın, bakın bana.
Ha? Ama herkesin fiziksel yapısı bir değil ki.
Evet, bazı çocuklar spora daha yatkın olabilir.
Bazılarının da başka yetenekleri olabilir. Kendini diğerleriyle kıyaslamamalısın.
Ne dedim ki ben şimdi?
Ha? Koca Çınar bizi arıyor.
Merhaba Zeynep, herkes yanında mı?
Merhaba Koca Çınar. Evet, bir şey mi oldu?
Çocuklar, Gürgen ve Azmi İstanbul Üniversitesi kapısına zarar vermeye çalışıyor.
Hı?
Hemen geliyoruz Koca Çınar.
Vakit yok, acilen oraya gitmeniz lazım.
Ama nasıl?
Gökyüzüne bakar mısınız?
Ha?
Bu bir helikopter.
Ha?
Ne kadar sessiz.
Evet çocuklar. Bu sessiz helikopterle Gürgen ve Azmi fark etmeden onlara yaklaşabilirsiniz. Helikopteri ben uzaktan kumanda edeceğim. Hadi hemen binin.
Patron, ya muhafızlar gelirse?
Merak etmez mi? Onlar gelmeden işimiz biter. <laughs> Her yer mis gibi çamur kokuyor. Oh! <laughs>
Mis gibi mi? <laughs> Çamur maskesi.
Bu kapı bin sekiz yüz altmış beş yılında yapılmış. İlk olarak İstanbul surlarının ana kapısı olarak tasarlandığı söyleniyor. Fakat daha sonra bu düşünceden vazgeçilmiş ve kapı Harbiye Nezareti binasına yapılmış.
Harbiye Nezareti ne demek?
Günümüzdeki Milli Savunma Bakanlığı'nın eski adı diyebilirim.
Çok görkemli bir kapı değil mi?
Evet Ali. Ortada büyük, yanlarda iki tane daha küçük kemerli girişi var. Kapının yanlarında birbirinin aynı olan iki katlı burçlar var.
Harika.
Hı? Olamaz. Aşağı bakın.
Ha?
Gürgen toprağı bataklığa çeviren bir icat yapmış çocuklar.
Hı? Aa. Patron. Patron!
Ne var Azmi? Görmüyor musun? Meşgulüm.
Patron, muhafızlar geldi.
Ne?
Hı.
Muhafızlar mı?
Ay!
Ne?
Ay!
Azmi, gördün mü ne yaptığını? Bu suratının hali ne?
Çamur maskesi patron, cilde iyi gelir.
Çabuk sil şu yüzünü.
Hı?
Hani İstanbul muhafızları nerede? Ne?
Orada.
Oh.
Ne yapacağız?
Hı?
Kapı bataklığa gömülmeden onları durdurmalıyız.
Çok az vaktimiz var.
Koca Çınar, bizi indirebilir misin?
Sıkı tutunun çocuklar, İnişe geçiyoruz.
Ha, ha.
Hı?
Hadi Azmi, hadi.
Patron yetişemiyorum, olmuyor.
Kapıyı bataklıktan çıkarmalıyız.
Aklıma bir fikir geldi. Dinleyin.
Hı hı. Öyle mi? Hı. Hı hı.
Anlaştık o zaman.
Ben Koca Çınar'a planımızı iletiyorum. Helikopteri ayarlasın.
Elif, başarabilecek misin?
Elimden geleni yapacağım.
Ha? Oo.
Vazgeç Gürgen. Yine kaybedeceksin.
Çırpındıkça batıyorsun.
Her zamanki gibi.
Şu icadıma ulaşırsam siz görürsünüz.
Ali, işbirliği yapmamız lazım.
Patron, çamur çıkaranı aldılar.
Koş Azmi koş. Biz daha güçlüyüz. Ellerinden alabiliriz.
Siz daha güçlü olabilirsiniz ama biz bir takımız.
Çocuklar. Yardım edin bize. Kurtarın çocuklar lütfen.
Tamam, tamam siz kazandınız.
Bence bu ders onlara yeter.
İcadı tersine çalıştırmazlarsa batacağız patron.
Mehmet, alabilir miyim?
Hı?
Hmm. Sanırım bu tuş işlemi tersine çeviriyor.
Elif'e bakın.
Ha? Ha? Yaşasın! Kapıyı kurtardık.
Orada rahat mısın Gürgen?
Siz gelirseniz göstereceğim size.
Patron bak biraz daha çamur var. Yüzüne çamur maskesi süreyim mi? Ay.
Azmi!
Senin uslanmaya niyetin yok. Böyle çıkılır mı Gürgen Feza'ya? Elinde oyuncak bir tabanca, çamurun içinde bir sağa bir sola. Olmaz o iş. Astronot, okumayan olamaz. Kozmonot, çok çalışıp derslerini geçeceksin. Önce okulunu bitireceksin. Sonra bir sınav daha vereceksin. Üniversiteye gireceksin. Astronomi bölümünü seçeceksin. Bir de o kapıları sökmeyeceksin. Ah, uslan Gürgen, uslan artık. Uslan ki ol bir astronot. Ah, inan Gürgen, inan artık. İnanırsan olursun astronot.
Yine başardınız çocuklar.
Bu kez neredeyse başarıyordu.
Elif'in akrobatik hareketleri sayesinde kapıyı kurtardık.
Merak etmeyin arkadaşlar. Yeni antrenman sahasında size hepsini öğreteceğim.
Hayır.
<laughs>